Herkese merhaba. Kova burçlarının 2023 yılı astrolojik değerlendirmesi için karşınızdayım. Bu sene hali hazırda yönetici gezegeniniz Satürn Kova burcunda seyrini devam ettirirken artık 2023 yılı 8 Mart itibariyle <clears throat> Balık burcuna giriş yapacak. Balık burcu sizin ikinci eviniz. Dolayısıyla işlevine artık ikinci eviniz konu başlıkları üzerinden devam edecek. Yani kazandığınız gelirler ve sahip olduğunuz değerler, öz değerler gibi konular üzerinden sizi bir takım sorgulamalarla 2,5 sene boyunca uğraştırabilir gibi görünüyor. Çünkü ilerlemesi, gerilemesi yuvarlak hesap 2,5 sene sürüyor bir burçtan ayrılışı. Ancak 8 Mart'a kadar hala sizinle beraber olacak. Bugüne kadar belki biraz sizi zorladı. Her alandan bu zorlukları getirmiş olabilir hayatınıza. Belki destekledi. Ancak adil ve karmanın temsilcisi olarak yapması gerekeni yapmış olduğunuzu bilmenizi isterim. Dediğim gibi 8 Mart'tan sonra artık dönmemek üzere Balık burcuna ilerleyecek ve bu başlıklar üzerinden sizleri biraz sınayacak. Satürn'ün dışında Jüpiter'imiz artık Koç burcuna giriş yaptı. Jüpiter Koç burcunda oldukça hızlı hareket edecek. Yılın yarısı kadar bir süre burada bulunacak. Dolayısıyla sizin 3. eviniz konu başlıklarınız üzerinden hareketlilik getirecek hayatınıza. Bunlar neler? Kardeşleriniz, yakın çevreniz, akrabalarınız, kardeş kadar yakın arkadaşlarınız, eğer öğrenciyseniz öğrenim hayatınız, çalışan bir bireyseniz ticari hayatınız, kısa yolculuklar oldukça artabilir hayatınızda ve fikirleriniz, zihinsel dünyanız oldukça hareketlenecek gibi görünüyor. Bu konular üzerinden gerçekleştirmek istediğiniz bir takım şeyler varsa elinizi çabuk tutmanızı öneriyorum. Jüpiter buradayken size oldukça destek verecek. Zaten kendisi Batı astrolojisine göre oldukça şanslı ve güzellikler getiren bereket gezegeni diye adlandırılır ve burcunuza destek açısı attığı için de size fayda getirmeye çalışacaktır. Bu başlıklarla ilgili 17 Mayıs'a kadar hızlı hareket etmenizi öneriyorum. 17 Mayıs'tan sonra artık Boğa burcuna giriş yapacak ve yılın sonuna kadar burada kalacak ve burası da sizin 4. ev haneniz oluyor. Eviniz, yuvanız, aileniz, kökleriniz, büyük ve küçük çekirdek aileniz üzerinden biraz sizi zorlayabilir. Çünkü Boğa burcundan Kova burcuna kare açı yapıyor olacak Jüpiter. Dolayısıyla buradaki hareketliliğin artması bir takım konularda sizi zorlayabilir. Ve burada hali hazırda 2018'den beri bulunan Uranüs'ün gönderdiği etkilere Jüpiter'in de orada tam kavuşum değil ama birlikte hareket ettiklerini düşünürsek etkilerin artarak, büyüyerek geleceğini düşünmek yanlış olmaz sanıyorum ki. Şok ve sürpriz gelişmeler olabilir bu ana başlıklar üzerinden. Belki de taşınacaksınız, belki de evinizi değiştireceksiniz, belki de bir takım başka konularla ilgili gündemleriniz olacak burada Jüpiter'in bulunduğu süre içinde. Dolayısıyla biraz zorlu bir süreç, mücadeleli bir süreç geçirecek olabilirsiniz 17 Mayıs'tan sonrası için. Bunun dışında bir de Plüton'umuz var. Hali hazırda 12. evinizde 2008'den beri bulunan Plüton sizi oldukça dönüştürmüş olmalı diye düşünüyorum. Çünkü 12. evimiz bizim ruhsal tarafımız, manevi tarafımız, kolektiften gelen bilgidir, akıştır ve biraz tatil, biraz gizli saklı yanlarımız, konularımız ve biraz da gizli düşmanlarımızı anlatır. Dolayısıyla çok kapalı bir alan olduğu için burada nasıl bir dönüşüm geçirdiğinizi en iyi sizler bileceksiniz. Ama artık yavaş yavaş burayı terk ediyor olacak ve 24 Mart itibariyle bir ön fragman yapmak için 12 Haziran'a kadar burcunuza ilerleyecek. Plüton ağır ve derinden çalışan bir gezegen olduğu için ilk etapta etkilerini hissetmeyecek olabilirsiniz. Ancak o süreyi iyi gözleyin. Bakalım hayatınızda neler gelişiyor. Sonuçta bir ön fragman olacak. Daha sonra tekrar çünkü Kova burcu, Oğlak Burcu'na geri dönecek ve daha sonra tekrar <laughs> Kova burcuna ilerleyecek, bir daha dönmemek üzere. Plüton da sizi oldukça zorladı ve artık Kova burcuna girdiğinde, yani burcunuza geldiğinde sizin üzerinizden birçok ana başlıklar üzerinden sizi dönüştürmeye çalışacak gibi görünüyor. Bu başlıkları sıralamak biraz zor olacak çünkü nereden etki aldığınız, neye göre etki aldığınız haritalarınızda gizli olacak. Dolayısıyla uzun süre burada kalacak olan Plüton sizi her anlamda zorlayabilir, dönüştürebilir gibi görünüyor. Bu fikre <laughs> en azından alışmanız açısından yavaş yavaş bu kısa süreyi iyi gözleyin diyebilirim. Bunun dışında yıl içinde 4 tane de tutulmamız var. İkisi hali hazırda geçen sene, yani bu sene gerçekleştiği gibi Akrep Boğa aksında, ikisi de Koç Terazi aksında gerçekleşecek. Akrep ve Boğa aksı önemli çünkü ana akslar dediğimiz 4-10 aksında olan tutulmalar, yani sizin 4 ve 10. evleriniz, aileniz, yuvanız, eviniz, kariyeriniz, sosyal statünüz, medeni durumunuz gibi konu başlıkları üzerinden tutulmalara maruz kaldınız. Dolayısıyla etkiler büyük büyük gelmiş olabilir. Ancak sonraki tutulmadan sonra artık Koç teraziye geçecek. Bu da sizin 3 ve 9. evlerinizi alır. Dolayısıyla biraz daha başlıklar değişiyor olacak. Yine kardeşler, eğitim hayatı, akademik konular, yurt dışı, yabancılar, uzak mesafeler, hukuksal konularla ilgili artık yavaş yavaş tutulmalar yaşayacaksınız diye söyleyebilirim. Bunun dışında bir de retrolarımız var. Hali hazırda Merkür şu anda gölge sürecinde 27 Aralık'tan sonra Oğlak Burcu'nda, yani sizin 12. evinizde retrosuna başlayacak ve 22 Ocak'a kadar sürecek ve şu an hali hazırda İkizler Burcu'nda retro halinde olan Mars da yine 16 Ocak'ta retrosunu bitiriyor olacak. Bu ikiliyi anlatmamın sebebi önemli çünkü birbirleriyle özel bir bağlantı halindeler. Karşılıklı ağırlama dediğimiz bir durum var. Dolayısıyla her iki gezegenin yaptığı ya da aldığı etki birbirlerine etkiler. Dolayısıyla birlikte çalışırlar ve 12. eviniz, 8. eviniz, 3. eviniz ve 5. eviniz gibi konular. Yani bunları şöyle söylemek lazım. Aşk konusu, eğlence konusu, çocuklar, işte kardeşler, akrabalar, yabancılar, sizin edinmediğiniz paralar, sigortalar, gizli konular, <laughs> yani konular, konu başlıkları biraz geniş. Bu başlıklar üzerinden bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Merkür ve Mars'ın retrosu hayatımızda bazı sorunları getiriyor olabilir. Eski gündemleri getiriyor olabilir. İletişim kazalarını getiriyor olabilir. Elektronik aletlerin arızalanmasını getiriyor olabilir. Bu süreçte yeni bir şey almamaya dikkat edin. Ancak bu süre bittikten sonra, yani artık Ocak sonundan sonra rahat bir oh çekeceğiz hep beraber inşallah. Ve son olarak Venüs'ün de retrosu Temmuz sonu Eylül başı arasında gerçekleşecek ve Aslan Burcu'nda olacak. Ve Aslan Burcu sizin 7. eviniz. Dolayısıyla eğer evli bir bireyseniz evlilik hayatınızla ilgili ilişki sorunları getirebilir. Evli değilseniz evlilik konu başlıkları üzerinden yine bir takım sorunlar getirebilir. Veya ortaklı bir iş yapıyorsunuz, bir ortağınız var veya bir ekip arkadaşıyla çalışıyorsunuz veya bir danışmanlık aldınız. Belki de bir astrologdan, belki de bir avukattan vesaire vesaire. Bu konu başlıkları üzerinden sizleri hem maddi hem manevi hem ilişkiler bazında sorunlarla uğraştırabilir. Ancak retrosu dışında 7. ev üzerinden bu kez güzel etkiler gönderecek. Biliyorsunuz Küçük İncil dediğimiz Venüs, şans, kısmet, para, bolluk, güzellik gezegeni retro dışındaki dönemlerinde sizleri destekleyecektir diye söyleyebilirim. Yılı böyle tamamlıyorsunuz. Hepinize mutlu bir yıl diliyorum. Sevgiler, selamlar.